Selam arkadaşlar. Şimdi evden çıktım. Spor salonuna gidiyorum. Tuna'yla buluşacağız, spor yapacağız. İngiltere'deki arkadaşımla konuştum şimdi. Montla geziyorlarmış orada. Biz de buradan sıcakta yanıyoruz. Adamlar ne güzel ya, üşüyorlar orada. Keyif ya, harbiden keyif. Güzel dönme dolap falan varmış orada ya. Güzelmiş yani. Full villalar falan varmış. Birmingham mı, Birmingham mı, öyle değişik bir yer işte, İngilizce bir yer. Hepinize selamları var. Her zaman olduğu gibi beni bekletmese şaşardım zaten. Salonun oradaki bakkalın önünde buluşacaktık. Laz Bakkal. Şimdi geldim ve kardeşim geliyor. Ve kardeşim geliyor. Bak bak bak, şu karizmaya bak.
Abi kardeşim.
İyi yavrum, sen ne yapıyorsun?
İyidir. Merhaba arkadaşlar.
Ne haber? Kardeşimle tanışın.
<laughs>
Aslan parçası.
Aynen. Çok sıcak yalnız.
Harbiden çok sıcak. Kerem'le konuştum.
Hı.
Yağmur yağıyormuş, montla geziyorum diyor.
Of, orada olmak vardı be.
Harbiden birader ne güzel olur da.
Vallahi. Yani bu her zaman böyledir.
Değil mi?
Anladın mı?
Hadi bir su alalım ya.
Tabii ki de A101.
<laughs> A101 BİM olsa BİM'den alırız.
Kanka bir uzakta ya.
Kanka jantları güzelmiş ha.
Arkadaşlar.
Gençler biz böyle şeylerle de ilgileniyoruz böyle. Arabalar falan olsun.
Bu arada İzmir çok sıcak. Gelmeyin.
Harbiden gelmeyin.
Gelmeyin. Çok kalabalık zaten.
Çeşme'ye falan gelmeyin. Bunaltıyorsunuz abi Çeşme'yi. Hele İstanbullular. Bunaltıyorsunuz abi Çeşme'yi. Gelmeyin yani.
Nefrettik ya.
Eskiden ne güzeldi. Kimse yoktu Çeşme'de ya.
<laughs>
Bir gidiyoruz abi, oturacak yer yok ve A101'e giriş.
Otur. Otur.
Hı hı.
Soğuk water yok.
Burada da soğuk yok değil mi? Şey yok muydu lan? Şu tarafta dolap vardı sanki.
Var mıydı ya?
Bir gidelim bakalım.
Kanka var da su yok.
Allah şurada işte ya. Yok.
Dön.
Ya biz sanki alıyorduk buradan bir yerden soğuk su.
Soğuk su var mı?
Arkada dolabın köşesinde.
Küçük mü vardır orada? Büyük vardır inşallah.
Aa işte bu ya. Ama o Frida kanka. Frida içmem mi?
Ya hayat al o zaman.
Reklam da yapıp duruyoruz ya. Güldürüyor güldürüyor. Ondan yapamıyorum.
Güldürür ya. Baksan yakışıklı ya.
Adam bela ya. Bundaki makinenin ne iş var abi? Dodge.
Dodge Nitro.
Dodge.
Dodge.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz?
Adnan Saygun bilmem ne şeyi.
Mesela işte gösteriyoruz, gelmeyin. Artık gelmeyin yani.
Aynen, buralara gelmeyin. Burası Yalı'nın arka sokakları.
Ya ama mesela dışarıdan insanlar gelebilir. Mesela Rusya'dan olsun. Karşı cinsiyet. <laughs>
Kardeşim.
Gelin doluşun yani Ruslar.
Kardeşim lütfen benimle böyle şeyleri konuşmaz mısın? Benim kız arkadaşım var ve kız muhabbetlerine kızıyor. Lütfen kardeşim. Kardeşim moralim pek bir bozuk duruyor ya. Verdin mi elini?
Tamam bir dakika kapat şunu ya. Tamam bir dakika kapat ya, Allah Allah.
Kardeşim.
Tamam kanka kapat, ne gereği var ya, Allah Allah. Bu ne ya?
Kaç kaç lan?
Ha?
Kaç kaç?
Ne o?
Valla.
Unuttum kanka.
Oyun alabildin mi hiç?
Ya alıyordum da.
He.
Çok ballı götlü bir insansın.
Ya hadi oradan ya.
Çok bala göte bir insansın birader. Tamam kapat kapat. Tamam kapat. Kapat kapat.